Sözün özü, biz bin yıldır hiz- İslam'a hizmet etmiş bir milletiz. Kim, kimliğimizi unutmayalım. Kimliğimizi unutmayalım. Ezan şahit, kim olduğumuzu unutmayalım. Ecdadımızın ne yaptıklarını unutturmak istiyorlar. Unutmayalım. Tarihimizi unutmayalım. Bin yıldır İslam'a sancaktarlık etmiş, bu kelime-i tevhid bayrağını dalgalandırmış bir milletin çocuklarıyız. Selçukluların ve Osmanlıların çocuklarıyız. Ve biz bastığımız yer yurt olur. Bastığımız yer İslam toprağı olur. Girdiğimiz mahalle İslam toprağı olur. Burası Medine Caddesi'dir. Burası Mekke sokağıdır. Burası sokağın adı Ömer Caddesi'dir. Ya kendi aranızda böyle dillendirin. Ama siz orada gurbetçi Türkler olarak kendi sokaklarınızın adını kendiniz verin. Yazışmalarınızı öyle söyleyin. Resmiyette değil, gayri resmiyette bunu yapın. Bir bakarsınız o gün o sözleriniz, o şeyleriniz dua yerine geçer. Oralarda İslam toprakları olur. Bir gün bir bakmışsınız ki sizin bugün dillendirdiğiniz o isimler yarın torunlarınızın oraya hakim olmasıyla o sokakların caddeleri Medine Mekke sokakları olmuştur. Yani hayalle kurmayın. Müslüman hayal kurmaz. Müslüman dua eder. Müslüman ister. Bizlerin olmayacak hayaller değil. Bizim Allah Teala'nın kabul etmesi istediğimiz isteklerimiz vardır. Müslüman ne istediğini bilir. Ne için yaşadığını bilir. Neye gitmek istediğini bilir. Müslümanın bir davası olur. Mevla Teala Ceddi Pakimiz gibi, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gibi, Ashab-ı Suffa gibi, Ashab-ı Kiram ve Tabi'in ve Tebe-i Tabi'in gibi bizleri de İslam davasında şuurlu müminlerden eylesin.